Olmuştan ana yol mu dayanır? Nazlı yar uykudan üryanır. Of. Benim döndüm de gelin olmuş gidiyor, anam gidiyor. Aman Allah da buna can mı dayanır? Of. Benim döndüm de gelin olmuş gidiyor, anam gidiyor. Aman Allah da buna can mı dayanır?
Lokanta bütün var bak.
Of.
Dolu dolu bütün var dolu temiz.
Harmanında da düvenine diş olsanam, parmağında da yüzüğüne kaş olsayam. Of. Bu yalan dünyada da ben de döndüm iş olsam, anam iş olsayam, ahiretinde de sorgu sual söylenir. Of.
Bakacağız daha.
Ben de cennetime iş olsam, anam, anam iş olsayam, ahiretinde de
Bu çekiyor ya. Daha göndermemiş.
Şey işte oradan biraz da kerme verir.
sorgu sual söylenir.
Ondan ha. He?
Of.
Ama ne katayım başka da.
Nişanlıma söyle ki mektup yazmasın. Düğünüm var diye de oy oy
Anne burada toz var mı? Bu şeyin de orada.
oy ceyiz düzmesin.
Yarı da karanın yanına da var.
Of. Bayramlarda da yaslı yaslı gezmesin, anam gezmesin.
Oranın içinde yok mu? Ben aldılar öyleyse ya Bir ısladı ver ona bakma diye.
Vatan için öldüm, ağlaman annem. Of. Bayrağa sarıldım, bak yatıyorum. Vatan içinde kanımı akıtıyorum. Of.
Sadece onu çek.
Nişanlımdan emanet Bırakıyorum, anam bırakıyorum. Vatan için öldüm, ağlama babam.
He?
Vereyim ben ondan da vereyim.
Of.
2-3 verin, fazla verme.
Ya bir
Nereden gelin ay gelin,
ben ulan nerede
yayladayın, anam yayladan. Kaşın değil de gözün beni ağlatacan, anam ağlatacan of of. Sana bu güzellikte kadir Mevla'dan, anam Mevla'dan. Kızı kan sevdim den alamadım ona yanarım.
Ha kardeşim bak.
Ay gelin sürmelim palazım of. Yeterin oğlum gari. Yoruldum gari yeterin.
Ağzına diline sağlık.
Ağzına sağlık dayı.
Haydi size hatır olsun gari bu.